Kurban Bayramı geliyor, hazırlıklar yapılıyor. Besicilerimiz yetiştirdikleri kurbanlıklarını yavaş yavaş pazara çıkartıyorlar. Bu noktada bunların seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de aşıların samanda yapılmış olması, sabit olması ve bunların sağlıklı olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Kurbanlık seçimi yaparken öncelikle erkek olanı seçmek gerekiyor. Erkek bulunamadığı zamanlarda dişi hayvan seçilmeli ve en az bir yaşını geçmiş olması lazım. Büyük başlarda 2 yaşını geçmiş olması gerekiyor. Ön dişlerinden zaten kontrol ederek bunu rahatlıkla şey yapabilirler. Burada dikkat etmemiz gereken tüylerinin dik olmaması, işte kıvrılmanın şey olmaması, salya olmaması, hastalıklı olmamaları, dişi erkek organlarında yani üretim cinsel organlarındaki herhangi bir hastalık şey olmaması lazım, herhangi bir şişkinlik olmaması lazım. Hayvanın ayaktaki duruşu sağlam olması lazım. Bütünüyle bu şeylere dikkat ettikten sonra gönül rahatlığıyla insanlarımız gelip kurbanlıklarını buralardan seçebilirler. Önemli olan sağlığına, duruşuna ve sağlamlığına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü sağlıklı bir et tüketmek için sağlıklı bir hayvanın bulunduğu işletmelerden ve aşılarının tam olduğu, sağlıklı bir denetim altına geçirdiği, küpelenmiş olduğu, kayıt altına alınmış olan hayvanlara dikkat etmek gerekiyor. Bu noktada yetiştiricilerimiz buna dikkat ediyorlar. Dikkat edilen işletmelerden kurbanlıkların seçilmesi bizim için daha uygun olur. Burada işte küçükbaş ve büyükbaş fark etmiyor. Her ikisinde de bu ana şartlarımızı sağlamaları gerekiyor. Sağlıklı olması, temiz olması, düzgün olması ve hastalıktan arındırılmış olması. Önemli olan nokta budur.
Kayıt altına alınmış hayvanlar. Şunlar mesela. Şunlar, bunlar daha yeni, daha ufak. Şöyle güzel, yakışıklı bir tane koçumuz var.
Bir yetiştirici de buldunuz.
Değil mi? Her abi
10 senedir bu işi yapıyoruz. Kurbanlık işiyle uğraşıyoruz. Hem kurbanlık hem süt hayvanlarımız var. Şimdi hayvanları kurbanlığa hazırlıyoruz. Müşteriler gelip şey yapıyorlar, bakıyorlar, pazarlıyoruz, belirliyoruz. O şekilde müşterilerimize veriyoruz. Müşterilerimiz gelip baktıklarında temizliğine, şeyine, aşılarına, her şeyini kontrol ediyor da sağlıklı bir şekilde gördükleri için müşteri taleplerinde de çoktur. Gelip her sene bu şekilde satışlarımızı yapıyoruz. Hayvanlarımız bakımları olsun, şeylerimiz olsun, her şey hazırdır. Biz Kurban Bayramı'nı bekliyoruz, müşterileri bekliyoruz.
İyi de kilo atar. Alan besicilerimiz, alan kurbanlık sahibi vatandaşlarımız çok rahat, gönül rahatlığıyla bunları alabilir. Bunlara değinebiliriz.